Merhaba arkadaşlar, bir önceki videomuzda ARES programının genel kullanımından bahsetmiştik ve bazı menüleri anlatmıştık. Bu dersimizde ise Edit menüsünü anlatacağız.
Geri alabiliyorum bazı değişiklikleri. Mesela en son ne yapmıştım? Buradaki elemanları silmiştim. Onları geri aldı. Biraz daha geri alayım. Bu şekilde geri alabiliyorsunuz. Bunu yirmi sefere kadar yapabiliyorsunuz. Program özelliklerinden daha değiştirebilirsiniz de. Veya ileri alabilirim. Kontrol Y. Birçok programda aynıdır bu. Kontrol Z geri alır. Kontrol Y ileri alır. Bakın şu an ileri aldı. En son sildi. Yine buradan bakalım. Evet, Kontrol Z, Kontrol Y kısa yolları da bunlar. Select All Object dersek ekranda bulunan, daha doğrusu program içerisinde bulunan her şeyi seçiyor. Sonra delete tuşuyla mesela buradan silebilirsiniz. Şu an sildim, ne yapacağım? Nasıl geri getireceğim? Bir yöntemimiz vardı. Kontrol Z ile geri getiriyorum. Ee, Edit menüsünde Align Object var. Ne işe yarar? Onu da şöyle göstereyim. Şuradan elemanları mesela T O yirmi yedi aldım. bir, iki, üç tane elemanı koydum bu şekilde. Ee, Edit menüsünden Align Object'i önce seçmem gerekiyor şuradan. Objeleri seçtikten sonra şöyle seçiyoruz. Ok tuşu basılıyken sol tuşa basıyorum. Bırak, bıraktığımda basılıyken kareyi oluşturuyorum. Bıraktığımda seçmiş oluyor. Buradan Align Object'e geliyorum. Ee, Edit menüsünden Align Object Control A'ymış kısa yolu bu arada. Bana diyor ki şurada nasıl hizalamak istersin? Mesela sol, sol kenarlarından, yani şu birinci olmak üzere şu hizadan diyor yaparım diyorsam bunu seçiyorum. Yine seçtim arkadaşlar. Edit menüsünden Align Object diyorum. Şimdi üst taraflarından hizalayalım ama bu sefer üçü de birbirine girecek. Evet, üçünü aynı yere getirdi bakın. Ama boylarına dokunmadı. Şöyle yapabilirdik burada. Mesela şöyle yapalım. Bir tanesi burada olsun. Bir tanesi burada olsun. Bir tanesi de burada olsun. Şunları seçelim. Yine Edit menüsünden Align Object'den üst köşeye hizalıyorum. Bakın hepsini bir araya getirdi. Evet, Edit menüsünde Replicate komutu için burada yeni bir sayfa oluşturdum. Yeni sayfada bir adet direnci ve bir adet e, L E D diyodu birbirine bağladım. Bunlardan birkaç adet yukarı doğru veya aşağı doğru yapmak istiyorum. Önce elemanı seçiyorum. Ondan sonra Edit menüsünden Replicate, yani çoğalt diyorum. Y'de on milimetre aralıklarla beş tane yukarıya doğru yapacak bunu. E, aynı elemandan çoğaltıyorum. Bakın yukarıya doğru aynı elemandan beş tane yaptı. Aşağı doğru çoğaltmak istersem yine elemanları seçtim. Yine Replicate diyorum. Bu sefer eksi on diyeceğim. Eksi on milimetre aşağı doğru, hatta on tane çoğalsın. on tane, okey diyorum. Aşağı doğru. Yalnız burada şuna dikkat etmemiz lazım. Şu mavi sınırın dışına çıktığı zaman hata veriyor. Ya mavi sınırı büyüteceğiz. Büyütmesini sistem menüsünden set e, Buradan yapıyorduk. Nereden yapıyorduk? Evet arkadaşlar, sol taraftaki menüden devam edeceğiz. Sol taraftaki menü bizim için önemli. Ee, ilk komutumuz Selection Mode. Bu mod ile ekranda bulunan e, birçok şeyi, daha doğrusu her şeyi seçebiliriz. Örneğin şu şekilde tutup seçebiliriz, düzenleyebiliriz, silebiliriz. İkinci sembolümüz Component Mode. Bu modda sadece elemanlar üzerinde değişiklik yapabiliyoruz. Yani mesela ben buradan seçip şu şekilde tıkladığım zaman dikkat ederseniz sadece elemanlar seçildi, çizgiler seçilmedi. Örneğin delete tuşuna bastığım zaman bu aradaki elemanlar şu an silindi. Geri almak için kontrol Z tuşunu kullanıyorum. Geri geldiler. Gelelim buraya. Şu burası ise arkadaşlar ekrana eleman çağırmaya ve e, elemanları ekrana taşımaya yarıyor. Yani ben buradan bir eleman istiyorsam mesela direnç istiyorum. R S kırk dedim. Direncimi geldi. Çift tıkladım. Direnç buraya düştü. Bunu buradan alıp işte şurada bir yerde mesela buraya veya şuraya ne yapabiliyorum? Taşıyıp e, işlem yapabiliyorum. Bu mod ise arkadaşlar track mod. Yani burada biz çizgi çiziyoruz. Şu an örneğin bir seçim yaparsam sadece çizgileri seçer. Biraz önce sadece elemanları seçmişti. Şu an sadece çizgileri seçer ve çizgileri siler. Bakın çizgiler silindi. Tabii ki seçtiğim yerdeki çizgiler silindi. Diğer yerler kaldı. Diğer bir komutum track'tan sonra via mod. Burada da deliklerle alakalı işlem yapabiliyoruz. Biliyorsunuz baskı devrenin bir tarafında, baskı devre plaketinin bir tarafında elemanlar genelde, diğer tarafında ise bakır yüzeyde de yollar var. Veya her iki yüzeyde yollar ve elemanlar olabilir. Ee, burada alt katmandan üst katmana geçmek için delikler var. Bu deliklerle alakalı düzenlemeleri buradan yapıyoruz. Örneğin şu deliği e, değişiklik yapmak istiyorsak bu komuttayken bunu yapacağız. Şurada delikleri değiştirebiliyorsunuz. Mesela C yirmi beşe kareye geçelim. Bunlar yuvarlak delik. Şurada da kırka yirmi beş mesela. Bu deliği bizim buradaki dirençlerden birisiyle değiştirebiliriz. Şuna yuvarlığa geçeyim yeniden. Mesela şunu değiştirmek istiyorsunuz diyelim ki buraya üzerine çift tıkladığımızda, bir kere tıklıyorum pardon, değiştirebilirim. Veya doksana elliymiş. doksana kırk yaptığımda içerideki kısmı daha ince bakın. Delikleri daha ince oluyor. Delik çapı. Veya yüzde kırk beş yapabilirim. Dış çevresi daha büyük. Bu şekilde olabilir. Bunları değiştiriyoruz. Ee, şu ise deliklerin daha e, geniş olmasını sağlıyor. Bu niye ne işimize yarar? Mesela şurada olduğu gibi deliklerin e, Genişliğini, yüksekliğini değiştirebiliyorsunuz. Bazen entegrelerde falan oldukça kullanışlı olabiliyor. Yani kare şeklinde değil de dikdörtgen şeklinde seçebiliyorsunuz. Şunlar ise arkadaşlar e, top copper'da delik olmadığı için üst katmanda S M D elemanlar için yerler oluşturabiliyoruz. Onlar için kullanıyoruz. Onu geçiyorum. Şurası var. Burası çiz, eleman çizmek için. Mesela şu direnci yapmak istiyorsunuz. Şöyle bir çizgi çekiyorsunuz. Düzeltiyorum. Diyodu yapmak istiyorsunuz. İşte bu sembolü bu şekilde yapıp sembol oluşturabiliyorsunuz. Veya yuvarlaklar çizebiliyorsunuz. Ee, yazı yazabiliyorsunuz buraya. Bu işlemler için kullanıyoruz bunları. Veya şurada ölçü alabiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik. Mesela bu noktadan diyelim ki şu nokta arasındaki mesafeyi ölçmek istiyorsunuz. Ne kadar olduğunu size şu an milimetre cinsinden gösteriyor. Bunu metrik değil de neredeydi? Şuraya getirirsek inç cinsinden gösteriyor. Bu sefer çevirme yapmanız gerekecek. Metrikte kullanmak daha mantıklı. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.